Anunnakiler uzaylı mı? Anunnakiler uzaylı veya göksel bir varlık mı? Bu konuda saatlerce, günlerce süren videolar izleyebilirsiniz. Bu konuyu ballandıra ballandıra, döndüre, evire çevire anlatıp geçerler. Fakat bu videolar hiç boş videolar değildir. Yani aslında boş değildirden kastım, anlatmak istediğim saatlerce ve günler süren videoları izlenme sayılarını arttırmak ve maddi kazanç içindir. Tabii ki kimsenin kazancında gözüm yok. Ancak söz konusu insanların öğrenimi ve eğitimi olduğunda bunları söylemekten çekinmem. Benim videom en fazla 10 dakika ya da daha az süreceğinden şüphem yok. Bu yüzden Anunnakiler konusunda güle oynaya roman yazmaya gerek yok. Doğru kaynaktan araştıran her bir insan Anunnakilerin göksel bir varlık olmadığını görecektir. Birçok yazarların ve TV şovmenlerin sizlere gösterdiği klasik Anunnaki fotoğrafları vardır. Bu fotoğraflarda o zamanların klasik kanatlı tanrıları gösterilir ve birçok kişi bunların uzaylı olduğunu söylemektedir. Hatta tanrıların bileklerindeki lotus çiçeğini ışınlanma cihazı ya da kol saati gibi tanımlamalarda bulunurlar. Hatta bazı gösterdikleri fotoğraflar Sümerlilere değil, Akatlara ait olmasına rağmen günümüzde bunlar peynir ekmek gibi gitmektedir. Dolayısıyla kendileri bile bilmiyorken insanlara anlatmaya çalışmalarını gülünç ve bir o kadar da üzücü buluyorum. İnsanlar bu şekilde tanındık olurlar. Tabii ki bu akımı körükleyen aslında antik uzaylı belgeselleri ve sözde tarih kitaplarıdır. Örneğin Zekeriya Çiçek'in tarih, dil bilgisi ve doktorası olmamasına rağmen kitap yazmıştır. Maalesef ki o kitap kağıt israfından başka bir şey değil. Eski medeniyetler bize her zaman futuristik gelmektedir. Çünkü inanç biçimleri günümüze oranla daha üst bir seviyededir. Fakat benzer inanç biçimleri günümüzde halen daha devam etmektedir. Bu tanrılar günümüzde rol oynamasa da o zamanlar çok değerliydi. Yüzyıllar geçtikçe inanç biçimleri ortaya çıktı, değişti, şekillendi ve ayrıştı. Peki kim bu Anunnakiler yahu? Anunnakilerin günümüze kadar tek bir isimle anılması aslında eskiden beri gelen Anunnakiler kelimesinden değildi. Yani Sümerlilere, Akatlara baktığımızda Anunnakiler kelimesini görmek mümkün bile değil. Çünkü öyle bir kelime yoktu. Doğruyu söylemek gerekirse Sümerlerden sonra Mezopotamya'ya hakim olan medeniyetlerin Sümer dinini benimsediği söylenir. Akatlar, Asurlular ve Babilliler okullarında Sümer dilini ve inancını işlemişler. Fakat bazı değişiklikler yapmışlar. İşte örnekleri.
Kısaca Anunnakiler günümüze kadar erozyona uğrayarak bu şekilde ifade edilir. Ancak günümüzde kullanılan Anunnaki terimi yanlış ve yersizdir. Şimdi Oxford Üniversitesi'nin bir projesi olan Sümer Edebiyatı Elektronik Metin Derlemi ETCSL literatürüne bakalım. Gördüğünüz üzere ortada bir Anunnaki terimi yok. Fakat bu video sadece Anunnakicilere özeldi. Daha neler uyduruyorlar neler. Şimdi anlattıklarıma inanmayıp ve hatta bizden saklıyorlar diyecek olanlar olacak elbet. O insanlara diyecek hiçbir şeyim yok ne yazık ki. Ne demiş Mevlana? Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabileceği kadardır. Benim anlattıklarım anlayana ve anlamak isteyenlerdir. İnsanların aklıyla oynamayın. Bunu yapmayın. Yoksa Anunnakiler gelir sizi kaçırır bak. Prim, para, şan, şöhret hiçbir şey. Bunun ne size ne de insanlara faydası yok. Saatlerce izlediğiniz videoları 10 dakikada anlattım. Belki daha kısa bir zamanda. Zamanınızı çaldığım için özür dilerim. Hiçbir şeye körü körüne inanmayın. Araştırın, sorgulayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kozmos'ta gizemle, bilimle ve sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>